Cevabımız neydi?
Yani biz birbirimizi hiç tanıyamamışız.
<laughs> Şu an <laughs>
Birazcık patladık gibi ama bakalım yani.
sen ne dedin?
Yani
Hemen özünü söyle.
beni çok kötü bir insan olarak tanımışsın. Üzüldüm biraz.
Takım Arkadaşını Tanıyor Musun yarışmamıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda Doruk Kermen ve Doruk Akşık var. Evet gençler, Doruk nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Heyecanlı mısın?
Yani biraz var heyecan.
Evet, Doruk sen nasılsın?
Ben deyim sağ olun. Bende de biraz heyecan var yani.
Şimdi siz bebeklik arkadaşısınız.
Evet.
Birbirinizi yakından tanıdığınızı iddia ediyorsunuz. Peki Doruk, sence kim kazanacak bu yarışmayı?
Yani ben kazanırım gibi düşünüyorum ama bilmiyorum, belli de olmaz.
Evet. Peki Doruk sen ne düşünüyorsun?
Ben bence kesin ben kazanırım gibi yani.
<laughs> Evet, iki taraf da çok iddialı. Bebeklik arkadaşları. Belki de bakalım bu sorular birbirinizi ne kadar tanıdığınızı size daha iyi gösterecektir diyelim. O zaman hazırsak ilk sorumuzla başlayalım. Sorumuz Doruk Kermen'e geliyor. Sence Doruk, Doruk hangi alışkanlığından kurtulmak ister? Geç kalmak, dağınıklık, unutkanlık. Evet, cevaplarınızı yazmanızı bekliyorum. Evet, ee, Doruk sence bilmiş midir?
Yani bilmiş <laughs> olabilir.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Vallahi inşallah. Bakalım yani.
<laughs> O zaman Doruk önce senin cevabını görelim. Unutkanlık dedi. Senin de cevabını görelim. Kameraya gösterebilirsin. Evet. Dağınıklık demiş. Evet.
Yani en yakın <laughs> bunu hissettim. Diğerlerinde hiçbir şey yok yani. O yüzden.
Peki e, Doruk unutkanlık dedin. Neden unutkanlık dedin?
Yani bazen bende de var, onda da var. Unutuyoruz yani. Aslında çok uzun süredir tanışıyoruz ama bilemedik artık, yapacak bir şey yok.
Biraz bozuldun gibi ama.
Yani.
<laughs> Şu an sıfır sıfır. Henüz bir puanımız yok. Şimdi ikinci sorumuz Doruk Akşık'a geliyor. Doruk en çok hangi durumdan korkar? Sahada topu yanlış potaya atmak, maç sırasında ayakkabısının bağcıklarının çözülmesi, mikrofon açıkken yanlış bir şeyler söylemek. Evet, cevaplarınızı bekliyoruz. Görelim Doruk. Mikrofon açıkken yanlış bir şeyler söylemek dedin. Neden?
Yani çünkü rezil olma <laughs> ihtimalin oluyor. O yüzden de en kötüsü bu gibi.
Bunu...
Yani sahada bağcık açılması biraz normal bir şey.
Hı hı.
Onun dışında yani kendi potasına basket atmak da olabilecek bir şey karıştırınca. Özellikle küçükken. O yüzden bu daha yakın geldi.
Peki ne diyorsun? Cevabımız neydi?
Yani biz birbirimizi hiç tanıyamamışız.
<laughs> Şu an <laughs>
Birazcık patladık gibi ama bakalım yani.
Yani vallahi ben de anlamadım ama diğer sorularda açılacağız herhalde.
Tamam, dur bakalım. Devam ediyoruz. Daha çok sorumuz var. Doruk Kermen'e geliyor soru. Doruk sabah alarmını kaç kez erteliyordur? A sıfır, B bir ya da iki, C üçten fazla. Evet. Doruk. Evet, bir ya da iki dedin. Neden?
Yani bence herkes bir kere falan erteliyordur. Ama üç üç oldu mu artık o da çok oluyor. Arasını bulmaya çalıştım bakalım.
Evet, bakalım tanıyor musun takım arkadaşını? Evet, doğru cevabımız B'di. Süper. Şu an
İlk doğrumuzu yaptık.
ilk doğrunuzu gördük. Şu an Doruk Akşık bir, Doruk Kermen henüz sıfır. Ama devam ediyoruz. Daha çok sorumuz var. O zaman Doruk Akşık için gelsin soru. Doruk yalnızca bir sosyal medya platformu kullanabilse bu hangisi olurdu? A. TikTok, B. Snapchat, C. Instagram. Evet, cevaplarımızı görelim. Yazalım. Evet Doruk, görelim cevabını. Instagram dedin.
Evet.
Neden?
Yani eskiden beridir bayağı aktif kullandığı bir sosyal medya olarak düşünüyorum.
Hı hı.
Diğerlerini daha sonra kullanmaya başladı ama Instagram bence daha fazla kullanıyordur. Yani tercih anlamında.
Evet. Bakalım cevabımız neymiş? Evet, süper. Durum bir bir. Şu an iyi gidiyoruz. Instagram'dan birbirinize Reels gönderiyor musunuz?
Ya, arada manalıysa yani ikimiz de anlayabileceksek oluyor.
Arada yapıyoruz. Arada.
Evet, o zaman ilerliyoruz. Beşinci sorumuza geliyoruz. Doruk Kermen için bu soru. Doruk sahada bir süper gücü olsa aşağıdakilerden hangisini seçerdi? Çok yükseğe zıplamak, görünmez olmak ve zihin okumak. Evet, görelim cevabını. Zihin okumak. Neden zihin okumak?
Yani bence savunmanın, yani hücumken savunmanın ne yapacağını bilirsen ona göre rahat rahat oynarsın. Tam tersi savunmadayken için de geçerli. Bence en iyisi bu. O da öyle düşünmüştür diye düşünüyorum.
Evet, bakalım Doruk ne düşünmüş? Doruk görünmez olmak demiş. Neden Doruk?
Yani zaten öyle bir çok iyi bir savunma şeyim de yok. En azından görme, görmeseler top çalma olasılığı falan artabilir ya da karşısında kalma. O yüzden görünmezlik benim için daha iyi olabilir.
Peki takım arkadaşın bunu bilemedi. Nasıl hissediyorsun?
Yani dediği şey de mantıklı ama ilk geldi, ilk aklıma gelen görünmezlik oldu.
Evet. Şu an durumumuz bir bir. O zaman daha çok sorumuz var. Devam ediyoruz. Doruk Akşık'a geliyor soru. Doruk hastalık bahanesiyle antrenmana gelmeyen bir arkadaşının tatil storiesini görürse ne yapar? Story'yi hemen silmesini söyler, antrenöre şikayet eder, bekleyip bunu koz olarak kullanmak için S S alır. Evet. Evet, cevabı görelim.
S S alır dedin.
Yani öyle düşündüm. Koça söylemeyeceğini biliyorum.
Hı hı.
Silmesini de söylemez. Çünkü arkadaşlarına atıyordur zaten o insan. O yüzden <laughs> en mantıklı bu geldi.
Bunu S S alır diyorsun.
Yani evet, gerektiği zaman kullanabilir.
<laughs> Peki sen ne dedin?
Yani
Hemen silmesini söyler.
beni çok kötü bir insan olarak tanımışsın. Üzüldüm biraz.
Evet, durumumuz bir bir. Birazcık kalbin kırıldı sanki.
Hafiften bir kırıldım biraz, evet.
<laughs> Evet, ama S S almak da iyi fikirdi bence. Ne diyorsun?
İyi fikir ama benim tarzım değil çok ya. Biz yardımcı olurduk.
<laughs> Evet Doruk, ne düşünüyorsun şu an? Nasıl gidiyor?
Allah iyi şu anlık da birkaç doğru daha <laughs> bulabilirsek birbirimizle alakalı daha iyi olabilir.
Peki şimdiki sorularımızda seçeneklerimiz olmayacak. Bunda belki sizi biraz daha rahatlatabilir. O zaman Doruk Kermen'e geliyor soru. Doruk'un en sevdiği cep telefonu oyunu hangisi? Evet. Evet, görelim cevabı. Clash Royale dedi. Cevap neydi? Brawl Stars'tı. Evet.
Ya aklıma ilk o geldi aslında.
Clash Royale'e bir ara bayağı bağımlı gibi oynuyordum ama sonra telefonda yer kalmadı, sildim. <laughs> O yüzden Brawl Stars'a yönelmiştim daha çok.
Evet, oraya yetişememişsin Doruk.
Evet, biz geçmişte kaldık herhalde. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Olsun, daha da daha sorularımız var. Yılmak yok. Doruk Akşık için geliyor soru. Doruk bir maçta en fazla kaç sayı atmıştır? Evet, görelim cevabını.
Yani eski dönemlerini düşünerek sakatlık öncesi <laughs> daha fazla sayı attığını düşünüyorum.
Evet, yirmi altı dedin. Sen de cevabı görelim. otuz ikiymiş.
Yani.
Evet. Nasıl geçiyor şu an? Nasıl hissediyorsun Doruk?
Yani güzel geçiyor da bir tık daha iyiydim. Sakatlık öncesi. yirmi altı otuz iki gibi düşünsen.
Ama çok yakında. Gayet yakındı yani.
Yakın aslında, evet. Yakın.
Kaçırmamış aslında. Doruk Kermen için geliyor. Doruk'un en sevdiği içecek nedir? Evet, görelim cevabı. Su dedi ve Doruk da kola dedi. Evet, neden?
Yani hep antrenmanda falan arada konuşuyoruz su ne güzel bir şey diye falan böyle. Su ince. Yine tutturamadım ama anlamadım ki yani. <laughs>
Doruk, sen bilerek mi yapıyorsun yoksa?
Yani ben her seferinde aslında antrenman sonrası falan kola içiyorum yani birlikte otururken de. Akşam yemeğinde falan da ama denk gelememiş herhalde.
Bu sadece bir yarışma arkadaşlar. Gerilmek yok. <laughs> Su da içiyormuş, kola da içiyormuş. Evet, Doruk Akşık için geliyor sorumuz. Doruk'un basketboldaki idolü kimdir? Evet, görelim cevabı.
Evet, tebrik ediyorum arkadaşlar. Son soruda doğru bildiniz. Durum Doruk iki, Doruk bir. <laughs> Evet, Doruklar kazandı, dostluk kazandı. Nasıl hissediyorsun?
Yani gayet eğlenceliydi.
iki bir bitti yarışmamız.
Bir fa- biraz daha fazla skorlu galibiyet olsaydı daha eğlenceli olabilirdi ama eğlenceliydi genel olarak.
Evet. Peki sence Doruk?
Ya bence de gayet eğlenceliydi ama çok iddialı başlayıp da bu kadar az bilmek yakıştıramadım biraz. Ona da kendime de.
Siz birbirinizi çok yakından tanıdığınız için bu soruları birazcık atlamış olabilirsiniz aslında.
Olabilir. Daha farklı detaylar biliyoruzdur belki.
Evet. Olsun, dostluk kazandı. Tebrik ediyorum ikinizin, ikinizi de.
Aynen. Teşekkürler. Teşekkür.
O zaman bir tokalaşabilirsiniz. Bir <laughs> dostluğunuzu görelim. <laughs> Evet, Doruklara.